Ah, ah canım ya, ODTÜ olmuyor senin. Anca belki fizik. Hayalleriniz üniversite, gerçekleriniz kıraathane mi? Ama üzülmeyin. Üniversite hayallerinizin gerçek olması için artık bir fırsat var. Fırsat, sahte diploma.
Yalnız hocam öyle bir şey yok.
<laughs> Yok muymuş? Hayır, yok ha. O zaman daha iyisi var hocam. AkademikLink Rehberi. Peki nedir AkademikLink Rehberin? Hocam AkademikLink Rehberin öğrencilerin istedikleri üniversitelere yerleşme sürecinde onları 3 koldan birden destekleyen bir eğitim sistemi. Eğitim koordinatörleri, eğitim koçları ve branş öğretmenleri öğrencinin eksikliklerini tamamlıyorlar. O eksiklikleri tamamlamak üzere onlara özel program hazırlıyorlar. Burada da sadece sınav başarısı odağı değil, aynı zamanda motivasyonlarını da belli bir seviyede tutabilmek için tüm önlemleri alıyorlar. Sadece bu kadar değil. Velilerimize de sürekli olarak öğrencinin gelişim süreci ayrıntılı raporlarla sunuluyor. Biz AkademikLink rehberine fazlasıyla güveniyoruz. Güvenimizi en net ortaya koyduğumuz şey de sizleri hiçbir şekilde bir yıllık 6 aylık paketlere zorlamıyoruz. İstediğiniz zaman sisteme girip çıkabiliyorsunuz. Çünkü hocalarımızın hepsi yıllarca bu konuda tecrübeli, eğitim koordinatörlerimiz, eğitim koçlarımız da yıllarını bu işe vermiş insanlar. Dolayısıyla kendimize fazlasıyla güveniyoruz. Aşağıda bize ulaşabileceğiniz telefon numaraları ve web adresimiz yer alıyor. Şunu da hatırlatayım. 3 gün içerisinde 100 kişilik bir kontenjan belirlemiştik. Bunun 50'sini doldurduk. Dolayısıyla 50 kişilik bir kontenjanımız kaldı. O zaman ben kıraathaneye gidiyorum.